Şöyle dedi: çarklarını bozdukları Türkiye'yi ne hale getirdiklerinin farkında bile değiller dedi. Çünkü onlar başka şey düşünüyorlar. Halkı düşünmüyorlar. İktidar sahiplerinin şu an tek düşündükleri şey kendi gelecekleri ve paraları. Başka bir şey düşünmüyorlar. Biz ülkeyi düşünüyoruz. Ülkenin yeniden inşası gerekiyor. Üniversiteleriyle, bağımsız kurumlarıyla, eğitim sistemiyle, dış politikasıyla bozulan ve bugüne kadar hep Türkiye aleyhine sonuç veren ve Türkiye'nin büyük zararlar gördüğü bir anlayışı tümüyle değiştirmek istiyoruz. Onur Bey, gerçekten başka şey düşünmüyorlar mı? Yani hiç halkı düşünmüyorlar mı? Tek düşündükleri şey kendi gelecekleri ve para mı?
Aynen öyle. Yani <clears throat> şimdi şöyle bir şey var burada tabii, şu önemli. Az önce lüks tüketimden bahsedildi. Lüks ya da şatafat işi böyle bir şeydir işte. Yani siz eğer ki bir lüks düşkünlüğüne bütün toplum olarak girdik. Maalesef böyle bir problemimiz var. Bu noktaya geldiğiniz anda, şatafat noktasına geldiğiniz anda şöyle bir noktaya evrilirsiniz. Zengin o zenginliğini sürdürmek için aslında bütün gayri ahlaki yollara savrulur. Öbür taraftan yoksul da zenginleşmek için bütün gayri ahlaki yollara aslında savrulur. İsmet Özel'in sevdiğim bir lafı vardır. Bir insana her yol uyuyorsa o insan yoldan çıkmıştır der. Biraz öyle bir durumda aslında. Bugün iktidarda kalmak için iktidar partisine maalesef her yol uyuyor. Ve dolayısıyla böyle bir noktadalar. Artık devlet tamamıyla onlar için iktidarlarını sürdürmek için bir araç. Toplumun tamamının yoksullaşması onlar için tamamıyla bir araç haline gelmiş. Çünkü o yoksullaşacak ki seçim dönemlerinde kendi zenginlerine yarattıkları bir avuç zengine onları fonlatacaklar. Ve aslında burada sabit bir seçmen ilişkisi kuracaklar. Yani aslında demokrasinin olmazsa olmazı olan o onurlu yurttaş kavramı ortadan kalkıyor. Nedir onurlu yurttaş? Aslında kimseyle o ilişkisine girmek için oradan bir şey beklemeyen, zaten asgari bir geliri olan, iş güvencesi olan bir seçmen grubundan bahsediyoruz. Böyle bir seçmen kitlesinden bahsediyoruz. İşte iktidar partisinin en istemediği seçmen kitlesi böyle bir seçmen kitlesi. Ve bunun karşısında aslında kendileriyle doğrudan ilişki içine giren ve aslında onların sadaka kültürüyle beslediği bir seçmen davranışı gösteren seçmen grubu yaratmak istiyorlar. Bunu da büyük ölçüde başarmışlardı. Ancak tabii pasta günden güne küçüldükçe hem buralara dönük bir şey söylemek zorlaşıyor. Hem de tabii ki bunun haricinde Türkiye'de onurlu yaşamak isteyen ciddi de bir kitle var. %70'e yakın. Ve dolayısıyla bu insanlar da tabii iktidarı değiştirecek kadar aslında bir çoğunluğa hitap etmeleri bugün Türkiye'nin geldiği noktayı gösteriyor. Yine diğer taraftan tabii devletin ve bürokrasinin bu kadar araçsallaşması, işte az önce Veli Bey söyledi, yani yıllarca Sayın Cumhurbaşkanı'nın biz tek parti yönetimini eleştirdiğini, bağıra bağıra eleştirdiğini gördük. Bir kere o günün dünyası tabii böyle bir dünyaydı. Bunu hatırlatmak lazım. Ve diğer taraftan bizim bütün bir modernleşme hikayemiz aslında demokrasiye ulaşma iddiasıydı. Yani aslında o günkü tek parti yönetiminin kurulması dahi toplumu aydınlatmakla ilgili bir misyona hitap ettiği için günün sonunda varılması gereken yer aslında ya da istenen yer demokrasiydi.
Bugün tam tersi bir nokta var. Yani demokrasiden başka bir yere gidiyoruz. Hani 1950'lerde İsmet Paşa'nın Demokrat Partilere söylediği haliyle biz istibdattan bugüne geldik, siz bugünden istibdada gidiyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün bir, en azından 1950'den beri bir şema çizeceksek 70 yıllık demokrasi ya da sandık kültürünü dahi son derece yaralayan bir süreçten geçti Türkiye ve geçmeye devam ediyor. Ama günün sonunda tabii şunu hatırlatmak lazım. Bugün muhalefetin, Sayın Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde muhalefetin yaptığı şey, tabii bütün aslında aktörlerin hakkını teslim etmek lazım. Sonuçta hepsi ciddi bir risk alıyorlar. Şöyle bir noktaya geliyor. Bugün dünyada ilk defa belki de bir örnek göreceğiz. Dünyada seçim yoluyla devrilmiş ihvancı iktidar yoktur. Biz belki de ilk örneği olacağız bunun. Bu da Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte liderliğinde oluşan altılı masa, öncesinde İYİ Parti'nin ortaya çıkması ve aslında Cumhurbaşkanı sabit olarak her zaman kullanacağını düşündüğü 60'a 40'lık ya da 65'e 35'lik dengeyi 50-50'ye getirmesi ve daha sonrasında altılı masanın da bunu tam tersi bir tabloya çevirmesi. Yani 65'e 35'lik muhalefet lehine bir tablonun ortaya çıkmasıyla gerçekleşiyor. Ve bugün tabii
Aslında dünyaya da örnek olacak bir şey olacak, değil mi?
kesinlikle öyle. Yani bugün çünkü dünyanın birçok ülkesinde böyle aşırı, aşırı sağ ya da sağ popülist partilerin yükseldiğini görüyoruz. Bu hakikaten birleşik muhalefetle beraber ya da demokratik yollarla bu tür rejimlerden kurtulabilme ihtimali olduğunu bütün dünyaya sizin de söylediğiniz gibi bir model olmakla ilgili bir iddia taşıyor. Çok zor günlerden geçiyor Türkiye. Tabii hepimiz her yerde hissediyoruz bunu. Hem ekonomik olarak ciddi sıkıntı içindeyiz, hem yaptığımız mesleklerde ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Ve tabii bizlerin tamamıyla aslında ifade özgürlüğüne dayanan meslekler olduğu için bizler için daha problemli.
Tabii.
Ama öbür taraftan bu da çok ciddi bir imkan tanıyor Türkiye'ye. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısını düşünelim ve Altılı Masa'nın da aslında o helalleşmeye ne kadar uygun bir tablo çizdiğini düşünürsek buradan yeni bir siyasi kültür çıkartma, yani insanların birbirini boğazlamasından ya da bu linç ve cinnet halinden çıkarak hakikaten bir şeyleri konuşarak, uzlaşarak aslında çözme noktasına Türkiye ilk defa gelebilir. Bu anlamda da bence her ne kadar ciddi bir kriz ortamından geçiyor olsak da, kötü günlerden geçiyor olsak da geleceğe de bir o kadar umutla bakabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, ben sizinle aynı fikirdeyim. Hatta bu konuda Oksijen Gazetesi'nde Profesör Doktor Ali Yaycıoğlu'nun birkaç hafta yayınlanan çok güzel bir yazısı oldu, yazıları oldu. Onu da izleyicilerimize tavsiye ederim bulup okumalarını. Şimdi dedik ki hani bir kısım zenginleşiyor dedik ya Veli Bey. Onun dışında herkes yoksullaşıyor, orta kesim yok oluyor. İnsanlar barınamıyor, gıdaya ulaşamıyor falan. Ama herkes için geçerli değil bu. Az da olsa sayıları bazı insanlar çok zenginleşiyor. Kemal Kılıçdaroğlu şöyle diyor, 5 numaralı grafiği getirirsek ekrana Yakup, Beşli çete mensuplarının Londra'da çok büyük malikaneleri var diyor. İmkanları var, iş yerleri var. Paralarının büyük bir kısmını dışarıda tutuyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bütün dünya biliyor. Onlar biz yurt dışına para götürmüyoruz demiyorlar zaten. Yani onlar Erdoğan ailesi götürüyorsa biz de götürürüz diyorlar. Erdoğan ailesi götürmüyor mu? Götürdü. Manadasını söyledik, belgeleriyle söyledik. Bankanın dekontlarını açıkladık. Banka bu dekontlar bize aittir hiç demedi ama hakime telefon edip özel hakimler tayin edip işte tazminata beni mahkum edip Yargıtay'dan karar tersine çıkıyor. Bu ısrar ediyor. Şimdi şöyle bir şunu soracağım size. Siz muhalefetin en yüksek oy alacak olan, en yüksek oy potansiyeline sahip muhalif partinin genel başkan yardımcısısınız. Mesela bu paraları, bu giden paraları geri getirebilecek misiniz sahiden?
Şimdi tabii bu yasal olarak mümkün mü bilmiyoruz ama ancak bu kaynaklarını kurutacağım, kaynaklarını keseceğimizi söylüyoruz. Net olarak söylüyoruz. Hem genel başkanımız hem partimizin ekonomiyi bilen insanlar bunu söylüyor.
Hı hı.
Örneğin bu rant projesi dediğimiz, yap işlet devret modeli dediğimiz dolar bazlı İngiliz mahkemelerinin yetkili olduğu o projelerin tamamını kamulaştıracağımızı ifade ediyoruz, söylüyoruz. Ayrıca bu işte bakın burada Londra'ya giden paralar ya da dünyanın başka ülkelerine giden paraların kaçırılmasının sebebi de herhalde normal yolla kazanılmış olmaması. Hep beraber belki bir tekrar olacak ama dünyada kamudan en çok ihale alan, 10 şirketin 5'i Türkiye'de ise burada bir şey var, bir yanlışlık var. O nedenle bu insanların, devleti sömüren, devletten haksız ihale alan insanların o mallarını kamulaştıracağız diyoruz, işletmelerini. Ayrıca burada İpek Hanım, bu işler oluyorsa burada siyasetçinin ya da ülkeyi yönetenlerin parmağı olmaması mümkün değil. Yani tekrar söylüyorum, bu ihaleler verilirken yani onların kara kaşlarına, iyi müteahhitliğine falan dolayı verilmiyor. Bunlarla mutlaka siyasetçilerin de ortaklığı olduğunu biliyoruz yani.
Hı.
Mutlaka siyasetçilerin bağı var. Ayrıca şunu da söyleyelim aklıma gelmişken. Türkiye'de ne kadar yolsuzluk yapılıyorsa, ne kadar hırsızlık yapılıyorsa, eğer iktidar partisi ve bir siyasetçinin parmağı yoksa bunların yapılması mümkün değil. Torex'inden Çiftlik Bankı'na kadar mutlaka siyasi ayağında bulunması lazım.
Biz hep helalleşme diyoruz. Mutlaka bu konuda da bir hesaplaşmaya ülkenin ihtiyacı var. Türkiye'nin geniş kesimleri yoksullaşırken, bakın Türkiye'nin geniş kesimleri hakikaten açlık sınırının altında yaşarken 2 milyon 600 bin kişi aylık 1000 TL ve altında parayla geçimini sağlarken birileri bu ülkenin kaynaklarını yurt dışına kaçırıyor. Birileri bu ülkenin kaynaklarıyla yurt dışında yatırım yapıyor. Bunlardan da mutlaka hesaplaşmak lazım. Bunlardan da mutlaka hesap sormak lazım. Türkiye herhalde hiç daha önce yaşamadığımız hem yolsuzlukla hem rüşvetle yaşamadığımız bir dönemi yaşıyoruz. Tekrar söylüyorum, bu işlerde siyasetçilerin, daha doğrusu iktidarın ortağı olmaması mümkün değil. İktidara rağmen bu ihalelerin yapılması mümkün değil. Bakın hemen bağlantılı yine bu Mersin'deki nükleer santralle ilgili çok çeşitli Akkuyu ile ilgili çok çeşitli iddialar var.
Akkuyu.
Yani kimse bilmiyor, içindeki anlaşmayı bilmiyor, gizlilik var. Yani kimse bilmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Rusya biliyor, siz bilmiyorsunuz. Bunda da ilgili hem Cumhurbaşkanı ile ilgili iddialar var, hem diğer şirketlerle ilgili iddialar var. Bunların da mutlaka açığa çıkarılması lazım. Eğer bir kişi, bir şirket ya da bir müteahhit haksızca kamudan ihale alıyor, 2 milyara yapmış olduğunu 12 milyara devletten tahsil ediyorsa mutlaka o devleti yönetenlerin ortaklığı vardır diye düşünüyorum ben.
Evet, peki. Şimdi bir başka sözü Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçimlerle ilgiliydi. Onur Bey, bunu size sormak istiyorum. Parlamento aritmetiği lehimize sonuçlanır. Tablo giderek kendisini gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin önünde gidiyor. Önümüzdeki süreç içinde bu biraz daha hızlanarak devam edecek. Parlamentoda da Millet İttifakı olarak çoğunluğu alacağız. Cumhurbaşkanlığını birinci turda alırız diyor. Katılır mısınız?
İnşallah diyerek <laughs> başlayalım. Yani şöyle, çünkü ben uzun bir süredir bunu söylüyorum. İki şey var zaten muhalefetin yapması gereken. Bunlardan birincisi parlamento seçiminde çoğunluğu kazanmak. 360 olursa ne mutlu. Tabii 400 olursa hatta daha da ne mutlu. Ama burada yani en azından 301 milletvekilini almak, yani meclis başkanını seçtirebilmek en azından çok önemli. Çünkü örneğin meclisi belki olağanüstü toplantıya çağırmak gerekecek filan, yani bu ve komisyonların tabii aktif çalışması için de bu önemli. Diğer yandan bir diğer boyutu da Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turda muhalefetin lehine sonuçlanması. Çünkü evet, biz bir ikinci turu yaşamadık ama 7 Haziran 1 Kasım yaşadık. Yani hükümetin o iki hafta içinde neler yapabileceğini çok tahmin edemeyebiliriz. Çünkü çok ciddi bir kamu gücü var ellerinde. Bu önemli. Diğer taraftan tabii bu şunu gösteriyor. Birinci tur vurgusu aslında ortak adayla gidileceğinin de aslında bir sinyalini vermiş oluyor Sayın Kılıçdaroğlu. Çünkü neden hatırlayalım, 2014'te ne olmuştu? Aslında bir ortak aday modeli yine öngörülmüştü ve Ekmeleddin İhsanoğlu üzerinde MHP ve CHP anlaşmıştı. Burada tabii Sayın Demirtaş aday olarak ortaya çıkmıştı, üçüncü bir aday olarak. Yani muhalefet burada aslında tek aday Sistemini denemişti. Bir tek işte orada Demirtaş bir fark yaratmıştı ama aslında biraz Erdoğanvari bir adayla seçime gitmesi muhalefetin Cumhuriyet tarihinin en düşük oy kullanma oranlarından birine sebep oldu. İnsanlar ya sandığa gitmediler ya da işte bir tepki olarak Sayın işte Demirtaş'a oy verdiğini gördük biz muhalif seçmenin. Ardından 2018 seçimlerinde bu defa başka bir şey denendi. Çünkü oradaki az oy kullanımını yükseltmeyi istedi muhalefet. Bu defa ne yaptılar? Çok adayla gidelim ki hani ilk turda her parti tabanı gitsin, kendi adayına oy versin ve dolayısıyla oy kullanma oranı artsın. Bu arada hakikaten bizim gibi rejimlerde oy kullanma oranının artması muhalefetin lehine olan bir şeydir. Ancak orada da şöyle bir problem oldu. Zaten çok az önce de söylediğim gibi kontrolsüz bir şekilde kamu gücünü seçimler için kullanan bir iktidar var. Öbür taraftan muhalefetin kaynakları sınırlı. Belediyeler de o dönem çünkü muhalefetin eline geçmemişti henüz. Ve dolayısıyla belediye gücünü de yani kamu gücü olarak kullanıyordu iktidar partisi. Ve dolayısıyla orada hem kaynağı kısıtlı hem de o kaynakları birbiriyle de rekabet için kullanan bir muhalefet tablosu ortaya çıkmıştı. Bu yüzden bundan vazgeçildiğini de görüyoruz. Hatta muhtemelen HDP'nin ya da işte orada kurulacak sol ittifakın da belki de aday çıkartmayıp işte aday kim olacaksa bugün Sayın Kılıçdaroğlu gibi gözüküyor mesela örneğin. Sayın Kılıçdaroğlu'na dönük bir destek açıklaması belki geleceğini söylememiz mümkün burada. Bu çok önemli. Çünkü böyle olmazsa dediğim gibi hem o 2 hafta içinde ne yaşanacağını öngörmemiz biraz zor. Hem de öbür taraftan parlamento seçiminde örneğin şöyle bir tablo düşünelim. İktidar partisinin lehine bir tablo ortaya çıkarsa parlamento seçiminde zannetmiyorum ama böyle bir tablo ortaya çıkması durumunda ikinci turda muhtemelen istikrar vurgusuyla, yani parlamento ile Cumhurbaşkanlığı aynı partide olsun vurgusuyla gidilecektir. Bu yüzden ilk turda bu işi bitirmek, parlamentoda çoğunluk sağlanmasa dahi aslında muhalefetin en azından Türkiye'yi normalleştirmek için Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini kullanma noktasında
Parlamenter sisteme geçiş için
yani o bir süre alacaktır eğer ki.
bir süre alacak ama mesela Temel Karamollaoğlu, Veli Bey'e de soruyorum aynı soruyu. Burada bir yayına katıldı Halk TV'de ve dedi ki mesela çoğunluk olmasa bile AK Parti hani bugünkü durumunda kendisi de parlamenter sisteme geçmek isteyebilir ve buna destek olabilir dedi, olur mu?
Evet.
Yani ben mantık olarak düşündüğümüz zaman eğer kaybettiği bir seçimde seçimden sonra kaybetmiş olduğu bir seçimden sonra parlamenter sisteme geçmek isteyebilir. Çünkü hakikaten <laughs> bugünkü yetkiler en çok AK Partililer biliyor. Bugünkü yetkilerle devlet adeta bir tek kişiye teslim edilmiş durumda. İsteyebileceklerini düşünüyorum. Hatta bundan bir iki yıl önce böyle bir yoklama yapıldı. Hani bu %50'lik sistemden tekrar eski sisteme mi dönsek diye bir yoklama yaptı AK Partililer. Ama
Tabii yani başkanlık sisteminde tek rahatsızlık noktası AKP'nin 50+1 zaten.
tabii 50+1 çünkü tabii.
Başka bir rahatsızlık yok tabii.
Şimdi bunlar Onur Bey biraz önce söyledi. Bu sistem getirilirken Erdoğan ve Bahçeli tarafından sağın oyu %60-70, solun oyu %30-40, ilelebet bir sağ iktidar olsun, ilelebet biz kalalım dediler. Ama oyunu Kemal Kılıçdaroğlu bozdu. Hiç bir araya gelmemiş, daha önce yol yürümemiş insanlar aynı masada buluştu. Bu 16 Nisan referandumu da başladı hatırlarsanız. Ve o aslında 16 Nisan referandumu sonucunu biz çok moralimiz bozulmuştu ama Genel Başkanımız bir akşam basın açıklamasından sonra o mühürsüz oylarla ilgili çok eleştirilen basın açıklamasından sonra demişti ki arkadaşlar hiç merak etmeyin, bunlar pişman olacak, eski sisteme dönmeye çalışacaklar demişti. Hakikaten doğru çıktı. Ben şimdi bu anketlerle ilgili de Genel Başkanımız söylediği sözlerle ilgili bir iki ilave yapmak istiyorum. Şimdi zaman zaman anketler yayınlanıyor ama hem sahaya bakmak lazım hem de en son seçimle Türkiye'nin durumunu karşılaştırmak lazım. Kim önde kim geride diye. 2018'den daha kötü bir ekonomik tabloyla karşı karşıyayız. 2018'den daha kötü yıpranmış bir AK Parti ile karşı karşıyayız. O zaman %1,5'la biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçilmiş, 1,5 farkla seçilmişti. O nedenle bugünkü tabloya bakınca çok rahat bir seçim olacağını söyleyebiliriz. Yani anketler ne söylüyorsa söylesin ki bütün anketler siz de yayınlıyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilme olasılığını görmüyor şu anda. Ama yaşadığımız gerçekler de bize hem meclis çoğunluğunun Millet İttifakı'nın lehine değişeceğini gösteriyor. Çünkü 2018'den daha iyi bir muhalefet var. 2018'den daha çok çalışan, projelerini ortaya koyan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. 2018'den bugüne Millet İttifakı'nı toparlayan bir masa var. Genel başkanımız var. Ve her anlamda baktığım zaman hem ekonomiye, hem dış politikaya, hem ahlaki duruma, hem sosyal duruma baktığımız zaman Türkiye daha kötü bir noktada 2018'den. Dolayısıyla muhalefet için ya da Millet İttifakı için önemli bir, Türkiye için önemli bir değişim olacağını ve Millet İttifakı'nın Türkiye önümüzdeki dönem yöneteceğini söylemek için kahin olmaya ya da müneccim olmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Evet Veli Bey, teşekkür ederim. Devam edeceğiz. Şimdi Veli Bey dedik rahat bir seçim olacak. Katılıyor musunuz rahat bir seçim olacağına? Yani hem Cumhurbaşkanlığı yine inşallah diyeceksiniz biliyorum. <laughs> Meclis aritmetiği de Cumhurbaşkanlığı da kolay olur mu yani o kadar?
Şöyle yani şunu söylemek lazım. Tayyip
Son şeyleri de dikkate alarak bunu değerlendirir misiniz lütfen? Tayyip Erdoğan'ın son çıkışları, son sürekli bir şey yapmaya çalıştığı hani dış politika ataklarıyla beraber mesela.
tabii. Şöyle şunu düşünmek lazım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı maharetli bir siyasetçi ve sahaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı yıllardır anketleri değil seçimleri kazandı. Dolayısıyla burada muhalefetin en azından rahat bir seçim olacağı ile ilgili bence kaygılı olması gerekir. Çünkü dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda kabiliyetli ve bugün dış politika az önce sizin söylediğiniz gibi adımlarını da bu yüzden atıyor. Yani bunların doğruluğu yanlışlığı ayrı bir tartışma konusu.
Hı hı.
Evet, biraz bir sıkışmışlığı mevzu bahis bugün. Özellikle Esad'la ilgili yaptığı çıkıştan da bunu görüyoruz. Birazdan bahsedeceğiz galiba zaten bu meseleden.
Bahsedeceğiz, evet.
Ancak şöyle bir şey var. İç politikada muhtemelen bir takım ekonomik aslında rahatlama arayışında olduğunu söylememiz mümkün.
Hı hı.
Zaten Putin'in anlaşmasının bir boyutu da bu. Ama öbür taraftan tabii toplumun kronikleşen problemlerine dönük bir şeyler, belli adımlar atacağını söylememiz mümkün. Ha, bu işine yarar mı bu noktadan sonra bilmiyoruz. Ama yaramaz da diyemiyoruz.
Hı.
Yani doğrudan bunu reddedemeyiz. Dolayısıyla burada o hamleler yapılmadan önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında bunları gündeme getirmesi önemli. Ama daha programlı bir şekilde aslında. Benim sürekli verdiğim örnek de Macaristan'daki gibi değil de, yani orada Orban'ın nasıl çıkaracağı krizlere muhalefet güvenip edilgenleşti.
Hı hı.
Ama Orban burada çok akıllı bir hamleyle Ukrayna-Rusya savaşını bahane ederek dedi ki muhalefet NATO'cu ve dolayısıyla bizi bunların yanında savaşa sokacaklar Ukrayna'nın yanında ve bu da hem ekonomik krize sebep olacak hem de daha fazla mülteci gelmesine sebep olacak deyip iki tane dürtüyü kaşıdı.
Hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla günün sonunda tabii çok da kötü bir aday çıkartmıştı orada muhalefet. Orban bu seçimleri kazandı tekrar. Ancak öbür taraftan Malezya'da yine benzer bir tablo vardı.
Hı hı.
Birleşik bir muhalefet vardı tıpkı Macaristan'da ve bizde olduğu gibi. Yıllardır süren bir iktidar, kötü bir ekonomik tablo. Burada çok somut ekonomik taleplerle ve bunları toplumun gözünün önüne çok ne diyelim somut ve basit şekilde koyarak parti binalarını astı partiler orada, muhalefetin içindeki partiler vaatlerini. 100 gün sonra şunu yapacağız, işte enflasyonu şu noktaya getireceğiz, dövizi şu kadar düşüreceğiz, İşsizlik hedefimiz şu noktaya düşmekle mükelleftir gibi çeşitli vasıtalarla aslında gündeme getirdiler bunları ve hakikaten de orada bir iktidar dönüşümü olduğunu gördük biz.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bir iktidar baskısına rağmen. Dolayısıyla burada bir en azından altılı masanın, yani ben altılı masadan tabii şunu beklemiyorum, yani ortak açıklasınlar bir kamucu politika falan demiyorum ama en azından Türkiye'de neoliberal sistemi, piyasacı sistemi, zaten altılı masada en fazla bu çıkar bugünkü tabloya baktığımızda. Bunun tekrar normatif şekilde uygulanacağına dair bir vaatle ortaya çıkarlarsa bu hem batıya dönük bir şey söylemek anlamına gelir. Yani o sermaye gruplarına dönük, hem de iç kamuoyuna dönük bir şey söylemek anlamına gelir.
Tabii.
Türkiye'deki sermayedarlara dönük bir şey söylemek anlamına gelir. Bu da son derece önemlidir. Öbür taraftan son olarak şunu da söyleyeyim. Batı'ya muhalefetin kendisini biraz daha iyi anlatması gerekiyor. Bunu nasıl yapmaları lazım? Örneğin muhalefet partilerinin içindeki yabancı dil bilen parti yöneticileri mutlaka batıdaki gazetelere belki de her gün yazılar yazarak aslında Türkiye'de nasıl bir dönüşüm gerçekleşeceğini, hem aslında iktisadi sahada hem de siyasi sahada nasıl bir dönüşüm beklediğini Türkiye'nin anlatmalılar. Çünkü bu günün sonunda iktidar dönüşümü yaşandıktan sonra Bizi orada ayakta tutacak ya da o ülkelerle ilişkilerimizi sağlıklı kılacak şeydir. Bunun için hatta bugün yurt dışında günden güne oluşan Türkiye diasporası da önemlidir. Çünkü bugün ilk defa Türkiye'de bu kadar nitelikli genç orada ve bunlar da aslında Türkiye'nin dönüşümünü ve muhalefetin ne yapmak istediğini orada kamusal alanda insanlara anlatmakla ilgili iyi bir hegemonya aracı olabilir muhalefet açısından.
Evet, doğru.
Belki buralarla da bu diasporayla da bir dirsek teması düşünülebilir kendisini anlatmak açısından muhalefetin.
Evet, peki. Şimdi iki nokta var konuşmak istediğim. Veli Bey, bu Tarım Kredi Kooperatifi indirimleri birkaç gündür konuşuyoruz. Farklı görüşler var bu konuda.